Evet. Merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Yani öncelikle sesim için gerçekten çok özür dilerim. Yaklaşık bir aydır hastayım ve sesim bu iyi hali yani gerçekten. O yüzden sesimin kusuruna bakmayın. Bir buçuk aydır video çekmiyorum neredeyse. Çünkü birkaç yakın akrabam, tanıdığım insan bu kanaldan haberdar oldu. Tanıdığım insanların beni izlemesi fikri beni gerçekten cringe'den yer altına sokuyor. O yüzden de uzun zamandır video çekme enerjisini kendimde bulamıyordum. Ama bugün burada kendim için bir video çektiğim için rahat bir şekilde konuşacağım. Ve vlog dışında bir konsept olduğu için, yani oturarak video çektiğim için ekstra zorlanıyorum gerçekten. Ama yıllar sonra dönüp baktığımda bu videoyu izleyebilmek istediğim için şu an buradayız ve bu videoyu çekiyoruz. Evet, bugün burada hangi videoyu çekmek üzere toplandık derseniz iki bin yirmi dört hakkında bir video yapmaya karar verdim. Başka kanallarda her zaman gördüğüm ve çok özendiğim bir içerik var. Yeni yıl hedeflerini söylüyorlar ve ertesi... Sesime ne oldu? Yeni yıl hedeflerini söylüyorlar ve ertesi yıl hangilerinin gerçekleşip gerçekleşmediğini kontrol ediyorlar ve ben buna aşırı özeniyorum. Çünkü yani bilmiyorum, özeniyorum işte yani sebebi mi olması lazım? Her neyse, bir bardak çay yaptım ve size iki bin yirmi dört hedeflerimden bahsedeceğim. Bu arada e, bu hedef medef bilmem ne olaylarından önce ben bu yıl ilk defa bir şey yaptım. Bu yaptığım şey de bir manifest yazmak oldu. Benim şöyle çok sevimli bir defterim var. Gelmeden önce işte Korece falan çalışıyordum yalandan.
Yalanlar.
Şöyle şurayı göstermeyeyim ama sizin Karameşe'nin videosunu izleyerek e, işte hayatımda olan mükemmel değişiklikler falan filan diye bir manifest yaptım. Üzerine bu beni kesmedi. Bir de kendime bir ajanda aldım. Bu benim ilk ajandam bu arada. Çok heyecanlıyım bunu doldurmak için. TikTok ve Instagram keşfetim full ajanda dolu. Gerçekten hayatımda bir şeye bu kadar influence olduğumu hatırlamıyorum. O yüzden çok heyecanlıyım bunu doldurmak için. <coughs> Öyle. Şimdi ben bu ajandayı da biraz doldurmaya çalıştım. Yani hiçbir bilgim olmadığı için biraz çirkin oldu ama buraya birazdan okuyacağım hedeflerimi yazdım. Buraya da yıl içinde her gün ne hissettiğimi görebilmek amacıyla artık bir duygu çizelgesi hazırladım. Ve <laughs> yani bilmiyorum, çok iki bin on beş vibe'ı veren bir sayfa daha yaptım. O da şu. Yani gerçekten bunlara uğraştığıma inanamıyorum yirmi yaşında. Ya kaç yaşında uğraşacağım ki bunlara? Her neyse işte böyle bir şey hazırladım. Öyle bütün gereksiz bilgilerden arındırırsak şu anda iki bin yirmi dört hedeflerimi size söyleyip bir yıl sonrasında da hangileri gerçekleşmiş, hangileri gerçekleşmemiş onlara bakacağız. Boğazım acımaya başlıyor konuştuktan sonra. Bu arada burada yazdıklarım haricinde birkaç tane de şimdi ekleyeceğim. Burada demişim ki, yani çok üstü kapalı biraz da söyleyeceğim hedeflerimi. Direkt yani şak şak da söyleyemem yani. Burada demişim ki bir ülkede yaşamak istiyorum. Şu an Kore'de yaşıyorum ama Kore'de yaşamaktan artık eskisi kadar da mutlu olmadığımı fark ettim. Yani ilk geldiğimdeki o büyülenmiş hava şu anda öyle hissetmiyorum. Ve gerçekten yaşamak istediğim bir Avrupa ülkesi var ve orada yaşamak istiyorum.
O yüzden iki bin yirmi dört hedeflerime bunu yazmışım. Umarım gerçekleşir ve gerçekleşeceğini de düşünüyorum. Yani tam bu ülke olmasa da başka bir Avrupa ülkesine gidip ya başka bir ülkeye gitmek istiyorum. İki. Korece öğrenmek. Yanına da parantez açıp B bir seviyesi yazdım. Ee, şimdi bunu ben neden istediğimi düşündüm uzun süre ve tamamen toplum baskısı yüzünden olduğuna karar verdim. Çünkü sürekli Korece bilmediğimi düşününce aklıma şunlar geliyor. altı ay Kore'de yaşadın, nasıl Korece öğrenemedin ya da o kadar Kore'ye gittin, boşuna mı gittin, ne yaptın orada falan gibi etraftan gelecek olan sorular ve şeyler üzerine Korece öğrenmek zorunda hissediyorum kendimi. Ve bunun C V'me de bir katkısı olacağını düşündüğüm için buraya da yazmış bulunmaktayım. üç. <laughs> üç ve benim yemin ederim en çok ihtiyacım olan madde. Yani hepsini bırakayım, bunu yapayım yeter gibi. Daha sakin birisi olmak. Ben bayağı böyle heyecanlı bir tipim. Heyecanın daha da üst seviyesinde sinirli bir insanım aslında kendim. En çok sinirlendiğim şey de kendim ve kendime bazen çok kötü davrandığımı düşünüyorum. O yüzden de yeni yıl hedeflerimden birisi daha sakin birisi olmak. Sonrasında bir diğer maddemiz, beş, kaçıncı madde olduğunu bilmiyorum. Planlı olmak. Yani daha çok soyut maddeler yazmışım aslında ama planlı olmak. Yani şu ajandayı almamdan da göreceksiniz ki bu yıl bir planlı olmak. Yani bu yıl büyü, büyümüş gibi olmak istiyorum. O yüzden de planlı olmak yazdım. Yani bu hayatın her alanında böyle olsun istiyorum ama bilmiyorum, şu anda kötü konuşmak da istemiyorum. Benim sesim çok kötüleşmeye başladı, kusura bakmayın. <coughs> Planlı olmak, yani planlı olmak istiyorum. Bu kadar basit bir madde. Biraz maddi bir şeyler söyleyeyim. Yeni maddemiz bir içerik üreticisi olmak. Yani keyif aldığım şeyleri yapmak istiyorum artık. Ve keyif aldığım şeyler arasında video editlemek geliyor. Yani neden bilmiyorum ama video editlemek ve ya edite dair şeyleri seviyorum. O yüzden içerik üreticisi olmak istiyorum yeni yılda. Yani ufak da olsa bir şeyler üretmek istiyorum. Bilmiyorum yapabilir miyim? Buna hayat enerjim kalır mı? Ama yani yapmak istediğim şeyler arasında bu da var. Ne, ne yapmak istemiyorum ki ben de ya. Bir diğer maddemiz üç farklı ülke gezmek. Şu anda hayatımın ilk yurt dışı seyahatinde olmama rağmen e, utanmadan üç ülke gezmek istediğimi yazdım iki bin yirmi dört hedeflerime. Neden olmasın ama, değil mi? Neden olmasın? Gitmek istediğim ülkeler arasında bu arada Asya tarafındakiler var. Çünkü Kore'yi terk ederken iki bin yirmi dört yılında bir daha bu kadar uzak bir yere seyahat etmenin zor olacağını düşündüğüm için gitmeden birkaç Asya ülkesi gezmek istiyorum. O yüzden üç tane yazdım. Sonra bir diğer maddem bir iş bulmak. Bir iş bulmak ama yani hangi anlamda olduğunu ben de bilmiyorum açıkçası. Bu iş bulma isteğim evden çalışabileceğim bir iş bulmak istiyorum. Ama aynı zamanda da yani bilmiyorum ya. Ben de ne istediğimi bil-, bilmediğim bir, e, zaman diliminin içerisindeyim aslında. Ya şu anda günümün bayağı bir kısmı boş ve günüm boş olduğu zaman, bir şeyler yapmadığım zaman kendimi gerçekten gibi hissediyorum. O yüzden de bir iş bulmak ve vaktimi, günümün çoğunu doldurmak istiyorum. Hem de para kazanmak istiyorum yani o yüzden. Bir diğer maddemiz, beni asla şaşırtmayan bir madde bu arada. Yani yaşam enerjimi yükseltmek. Yani, yani ben dedim ya böyle heyecanlı biriyim falan. Ama bir o kadar da yaşam enerjim düşük. Bilmiyorum, bir anlık gazla gelip her şeyi yapmam gerekiyor. Eğer bir anlık o gelen gazla bir şeyleri yapmazsam asla yapamıyorum. O yüzden yeni yıldan bir dileğim de hayat enerjimin yükselmesi ve yüksek olması. Bazen kendimi gerçekten yirmi bir yaşında değil de elli bir yaşında gibi hissediyorum. <coughs> Bu videoyu bir terapi seansına çevirmeden önce diğer maddemize geçmek isterim. Yeni bir hobi edinmek. Gerçekten ben hobisiz bir insanım. Ya bu çekiyor mu? Bu hobiye bakın her şey olabilir. Ne bileyim scratching, scratching mi deniyordu ona? Aynen. Scratching olabilir, ne bileyim. En basitinden bak kitap okumak olabilir, resim çizmek olabilir. Şu, şunu ajandayı doldurmak bile bir hobi olabilir yani benim için. O yüzden hatta ikiye çıkardım ya.
Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu.
İki adet yeni hobi edinmek istiyorum. Bunu, bunu istiyorum yani. Yeni bir dil öğrenmek. Korece'den başka bir tane daha dil öğrenmeye başlamak istiyorum. Ne, hangi seviyeye geldiğim çok da önemli değil aslında. Benim yatkın olduğum bir alan olduğunu düşündüğüm dil öğrenmek konusunda e, hiç üzerine düşmediğimi fark ettim. Yani Kore'ye geldim ama Kore'ye geldiğim anda Korece öğrenmeyi bıraktım. Korece çalışmadım Kore'ye geldiğimden beri. Ne alaka yani, neyime güveniyorsam. Ki yine de öğrendim burada günlük hayatta. Öyle yani yatkın olduğum alanın biraz üzerine gitmek istiyorum. Belki bir şey çıkar altından. <laughs> T C genci olmak hiç zor değil ki. Diyorum. Bu opsiyonlarım arasında da Almanca, Fransızca ve İspanyolca var. İtalyanca da olabilir. İşte her neyse var birkaç dil. Ee, öğrenmek istediğim bir şey daha var. Hayır, hayır diyebilmek istiyorum insanlara. Öyle şimdi böyle deyince de herkesin her istediğini yapan falan biri de değilim aslında. Ama sadece bir şeyden hoşnut olmadığımda bunu karşımdakine söylemek yerine kendi kendime bitirdiğimi fark ettim. Ve kendi kendime çok sinirlenip çok böyle karşımdaki insana da kurulduğumu fark ettim. Ve bu hiç sağlıklı bir şey değil. Bunun ben de farkındayım. O yüzden bunu bırakmak istiyorum yeni yılda. Bir diğer maddemiz maddi anlamda iyi olmak. Bunu nasıl açıklayacağımı da bilmiyorum. Yani ben istemiyorum ki evim olsun, arabam olsun, yazlığım olsun. Ya asla böyle bir şeyler istemiyorum. Neden daha iyi olmasın değil mi? Yani sonuçta bir hedef falan yazıyoruz burada. Sonra aa, kilo vermek. Biliyorum bu çok bir hedef gibi değil ama kilo vermek istiyorum. Ben son üç yılda falan yaklaşık on kilo aldım ve bunu düşündüm. Ben dedim acaba başkaları bana kilo aldın dediği için mi kilo vermek istiyorum falan diye düşündüm uzun süre. Ama hayır, bunu gerçekten kendim istediğim için hedef olarak yazdım. Çünkü ben kendimi üç yıl öncesindeki bedenimde çok daha konforlu hissediyordum. O yüzden de tekrar üç yıl önceki halime dönmek istiyorum. Ve buraya da yanına eklemişim ki cildim düzeldi. <laughs> Gerçekten bu benim hayatımı o kadar zorlaştıran ve o kadar kötüleştiren bir olay oldu ki cildimin bozulması. Ve bu böyle bir aylık, iki aylık bir süreç de değil. Ben daha öncesinde Roaccutane kullandım. Bir sürü cildiye gittim, bir sürü kremler kullandım vesaire falan ama bir stresli bir haftam geçti benim ve stresli, o stresli haftadan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Bebek gibi bir cildim vardı. Şaka yapmıyorum. Gerçekten hiçbir sivilcem yoktu Roaccutane'dan sonra. Ta ki o stresli haftaya kadar. Beni mahvetti o stresli hafta görüldüğü üzere. Özgüvenim yerle bir oldu. Biliyorum özgüven sadece dış görünüşle alakalı bir şey değil ama çok etkilendi özgüvenim. O yüzden de yeni yıldan bir dileğim ve bir hedefim ve manifestim artık her neyse o da cildimin düzelmesi. Retinol falan biraz düzeldi gibi zaten ama eski haline dönmesini istiyorum cildimin de. Buraya anksiyetem ve huzurla ilgili bir madde de yazmışım. <laughs> Yazdığım cümleyi direkt okuyacağım, utanmayacağım. Yani beni izleyen tanıdıklarım da yani üzgünüm ama beni gerçek hayatta tanıyorsan muhtemelen e, pek anksiyetesi olan biri gibi gözükmeyebilirim dışarıdan ama e, gel bir de onu benim içime sor. Bir de panik atağım oluşmaya başladı benim. Yani bayağıdır vardı aslında ama yani bilmiyorum. Bütün mental sıkıntılarımın gitmesini istiyorum işte yeni yılda. Şey istiyorum bir de. Kendimi bir alanda geliştirmek istiyorum. Yani bir alanda iyi olmak istiyorum. Benim hayat mottom da böyle. Yani başarılı olmak istiyorum bir şeyde ve bir şeyi iyi yapıyorum diyebilmek istiyorum. O yüzden geliştirmek istediğim alan aslında editörlük alanı. Biliyorum kendi videolarımı biraz özensiz falan editlesem de çünkü bilmiyorum kendimi izlemeyi çok sevmiyorum o yüzden. Video editleme alanını seviyorum ve başarılı olmak istediğim bir alan aslında. O yüzden yeni yılda bunu da geliştirmek istiyorum yani. Yani basit olarak aslında bu maddelerin hepsini bir olaya toplarsak çok verimli bir yıl geçirmek istiyorum ve kendimin en iyi versiyonunu olmak istiyorum. Olabileceğim en iyisini olmaya çalışmak istiyorum geçen gelecek yıl, geçen yıl değil. Öyle yani bu maddelerin toplamından en iyi versiyon bir e, Zeynep inşa etmek istiyorum seneye kendime. İnşallah yapabilirim. Seneye de bu videoyu izleyip hangilerini yapmışım, hangilerini yapamamışım bunu görmek istiyorum. Yani isteklerimin kaçını gerçekleştirebilmişim. Bunları görmek için kendime şu an bu videoyu çekiyorum. İnşallah seneye bu düşündüğüm şeylerin hepsini gerçekleştirmiş olarak bu videoyu tekrar izlerim. iki bin yirmi dört böyle olmayacak ve süper bir yıl olacağını düşünüyorum. Çünkü böyle manifest diyorum. Evrene yedi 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 artık kaç tane manifest varsa yapıyorum. Öyle yani videomu izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Bilmiyorum belki çok sıradan hedeflerim var ama benim hedeflerim bunlar. Yani zaten Barış Özcan'ın bir sözü varmış. Ben de bugün öğrendim. <laughs> Eğer hedefleri gerçekleştirilebilir kılmak istiyorsanız sayıları yarıya bölün diye bir lafı varmış. O misal yani, anladın mı? Hedefleri ben de biraz küçük tuttum yani gerçekleştirebileyim diye. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Öptüm.